Zonguldak derbisi, iki kardeş arası Zonguldak derbisinde bol gollü centilmence bir müsabaka temenni ediyoruz. İki kardeşten kastım odur ki Zonguldak ilinin yakın bucak semti Kilimli'den bahsediyorum. Türk futboluna çok önemli yıldızlar kazandırmış iki takım yirmi iki puanla zirvede, zirvenin hemen altında üçüncü ve dördüncü sıralarda yer alıyor. Kilimli Belediyespor ve Zonguldak Spor şampiyonluk mücadelesi veriyor. Kendi sahası olarak belirlenmiş daha önceki haftalarda Kilimli Spor'un Çaycuma ilçe stadı ve burada karşılaşıyor. Kilimli Belediyespor takımı atak geliştirme eğiliminde Osman top aldı. Kaptırılan top sonrasında şimdi bir kez daha Zonguldak Spor'lar yeni transferleri Fatih Aytekin'le atak geliştirmeye çalışıyorlar. Sol tarafa doğru deplas oldu. Kaan Demircan topu kontrolü altına aldı. Orta alanda sol tarafa doğru aktarılan top sonrasında Okay savunmada uzaklaştırdı topu. Gösterdi ve bitirdiği bir yerde bitirdiler Kilimli Belediyespor takımı. Erdem Korkmaz rakibinden kurtardı. Erdem Korkmaz kurtardı. Arkasından aldı topu dışarıya gönderdi. Birinci harekette Cem Temizel'den sıyrıldı Erdem Korkmaz. Vuruşunu Fatih Aytekin'le kullandı Zonguldak Spor. Ön direkte kafayla karşılıyor savunma. Şeref geldi. Fatih bir kez daha topu kontrol etti. Ortasını yaptı. Kafayla uzaklaştırıyor Zonguldak Kilimli Spor savunması ve paslaşarak kullandılar. Kaan Demir, sekizinci dakika Kaan Demircan ortası kavisi, kafa vuruşu, kafa gidiyor. Kaan Demircan geldi, kafayı vurdu. O noktada gerilerden gelen Yasin Keleş. Karşılaşmanın dokuzuncu dakikası Yasin Keleş'in attığı golle Zonguldak Spor Çaycuma ilçe stadında bir sıfırlık üstünlük sağladı. Hatayı hemen anlatayım. Zonguldak Spor üç kez üst üste köşe vuruşu kullandı. Aynı dakikada üçüncü köşe vuruşu. Bu kez köşe vuruşunu kullanan Kaan Demircan penaltı noktası üzerine doğru kavisli bir orta. Gerilerden geldi Yasin Keleş, kafayı vurdu. Uzak direk dibinden topu alana gönderdi ve karşılaşmanın dokuzuncu dakikasında Yasin Keleş'in attığı golle Zonguldak Spor Kilimli Belediyespor karşısında bir sıfırlık üstünlük sağladı. Kaan Demircan, fazla yapan rakibi Ali Kemal Özdemir var. Kaan Demircan yerden ortası, göğüs kontrolü, ceza sahasında Ercüment şut atıyor, seken top vuruş, gidiyor. Ercüment, Kaan Demircan topu buluştuğu zaman goller geliyor adeta değerli futbol severler. Mustafa'nın golü. Mustafa'nın golü karşılaşmada yirminci dakika. Kaan Demircan'a derin bir top atıldı. Ortasını yaptı, ceza sahasına yerden.
Da ceza sahasının sağ çaprazı kapalı tribünlerin önünden kavisli bir orta ceza sahasına vuruş, topa gidiyor. Kaleci yaptı. Topa müdahale edemedi. O noktada kafayı vurdu Tolga Çelme. Karşılaşmanın yirmi beşinci dakikası değerli futbol severler. Zonguldak Spor golleri ard arda gelmeye başladı. İlk yarının yarım saatlik bölümü tamamlanmadan daha henüz yirmi beşinci dakika Zonguldak Spor üç sıfırlık üstünlük sağladı. Oyuna giren Kaan Tan kurtarmaya çalışıyor rakibinden. Zonguldak Sporlar kaplar presi Miraç'ın sonuç verdi. Ceza sahasına bir kez Ercüment! Ercüment harika vurdu Ercüment. Durumu dört sıfır yapıyor Ercüment. Karşılaşmada otuz beşinci dakika. Ercüment harika vurdu. Adeta Kilimli Sporlar savunmadan çıkmaya çalışıyorlardı. Kaan Tan savunmadan çıkmaya çalışıyorlardı. O noktada pres yaptı Miraç. Canlı başla mücadele etti. Miraç Erdoğan yattı, kalktı, düştü, kalktı. Pasını gönderdi. Ceza sahası ön tarafına, penaltı noktası üzerinde. Ercüment Yılmaz harika bir şekilde vurdu. Uzak direk dibine, boş tarafa, köşeye gönderdi topu. Ercüment bir gönderdi ve şimdi formasını öpüyor. Yerden pası Şeref'e, sağ kanatta top bekleyen futbolcu Emin. Emin topu önüne aldı. Rakibinden kurtarmaya çalışıyor. Yerden pası Şeref vurur, harika gol! Şeref vurur, harika gol! Kilimli Spor'un golü geldi. Karşılaşmada elli ikinci elli üçüncü dakika. Kilimli Spor'un golü geldi. Gol, harika bir gol. Organize ataklarla geliyordu Kilimli Belediye Spor takımı oyuncuları, paslaşmalarla geliyordu. Kaan Tan sağ tarafa doğru bıraktı. Emine, Emin topu çıkarttı ceza sahasına doğru. Harika bir vuruş orada Şeref'ten, uzak direk dibinden topu ağlara gönderdi, mükemmel vurdu. Şeref'in attığı golle şimdi umutlanıyor Kilimli Belediyespor takımı, durum dört bir. Bak, bir kez daha orta ceza sahasına. Kaan göğüs kontrolü, şut atacak. Kaan vuruyor savunma. Elle oynama var mı diye baktım. Hakeme itirazlar var. Hakem devam diyor. Bir anda Kaan Tan'ın şutunda elle oynama vardı o noktada ama devam dedi. Şimdi savunma. Karşıda Rakibini kurtardı. Ceza sahası ön tarafı kurtardı. İkinci savunma. Haydi! Şimdi Kilimli Kavisli bir orta ceza sahasına savunma uzaklaştırıyor. Kilimli Belediyespor savunması Erdem topu önüne almaya çalışıyor. Emrah pres yapıyor. Erdem yerde, Emrah üst yanında yapılan hareket, yerde biraz itişmeler var. Hakem bertaraf etti, olayları geldi. Şimdi serbest atış kararı geldi. Atış kullanıldı ceza sahasına, kavisli bir orta, kafa vuruşu.
Erdem Ferhat'tan sıyrılmadan yaptı ortasını arka tarafa doğru, voley vuruş sekti, çek, çeldi. İkinci hamlede topun hakimi Cem Temizel. Dakikayı bitiriyor Zonguldak Spor. Bu kendisi açısından zor olması beklenen karşılaşmayı gerçekten çok kolay kazandı. İlk yarıda dört sıfırlık üstünlük sağlamıştı ve ikinci yarıda tek gol geldi Kilimli Spor adına. Zonguldak Spor bu kritik karşılaşmayı dört bir kazanıyor. Hepinize Zonguldak'tan Çaycuma İlçe Stadı'ndan Ender Yüksel'le birlikte sunucunuz ben İsmail Güzeltürk. Mutlu günler, mutlu akşamlar diliyorum. Esen kalın, hoşça kalın değerli futbol severler.